Emlak esnafının sorunlarını güncel gündemde kendisini bir dinleyelim, deneyimlerinden faydalanalım bakalım ne diyor bize abimiz.
Evet, hoş geldiniz arkadaşlar, Sayın Başkanım, Sayın İsmail Bey. Şimdi emlak camiasının tabii büyük sorunları var. İstanbul Emlak Pazarı olarak biz 20 yıldır sektördeyiz. Emlakçılık konusunda ayakçı emlakçı sistemini kaldıramadık. En büyük sorunumuz burada. Tapu harçları hala yüksek. Tapu harçlarını rayiç değerle kıyaslanıyor. Rayiç değerler düşük. Tapu harçları yüksek geliyor. Vatandaş rayiç değer üzerinden fiyat satış yapmak istiyor. Ama harçlar yüksek olduğu için alıcı satıcı arasında emlakçı kalıyor. Bunun değerlendirilmesi, düşürülmesi lazım. %1'e düşürülse bahsettiğimiz olay vatandaş da kendisi normal piyasa rayicine satar, devlet de kazanır, vatandaş da kazanır. Onun dışında tabii seçimler yaklaşıyor. Arkadaşlar İstanbul'a layık, İstanbul'un emlakçıların sorununu çözecek bir başkan adayı tabii ki bakıyoruz, düşünüyoruz. İnşallah hayırlısı olur hakkımızda. Teşekkür ederim.
Bu sahibinden.com için ne düşünüyorsunuz Sayın Başkan?
Sahibinden.com işte Emlak Odası olarak, İstanbul Emlak Odası olarak bu kadar üye var. Bir rakip emlak sitesi kuramadı. Kursa da yeterli gelmiyor. Yani biz her ay 20 bin, 30 bin, 40 bin lira veren arkadaşlarımız var. Ben 28 bin lira her ay ödeme yapıyorum. Yani 10 bin kişi de düşünün. Milyonlarca lira şey yapılıyor. Ve emlak odası buna çare bulması lazım. Emlakçıdan parayı kazanıyor, sahibinden ilan veriyor. Ve diyorlar ki emlakçı aramasın. Bu emlakçıyla atılan bir kazıktır. Yanlış işler ve bunu yeni gelen arkadaşın düzeltmesi, üzerine düşmesi lazım. Yani koskoca 10 bin tane üyesi olan bir emlak odası, İstanbul Emlak Odası bunu çözemiyorsa bu emlakçıların kendi ayıbı olur bence de.
Peki.
Teşekkür ederim.